Zaten İngilizler öyle diyor. Biz 72 yıldır bunları topluyoruz Anadolu'dan ve kendi arşivimizi kurduk deniliyor. Halbuki bunları gelişi güzel toplayamazsınız. Yani bugün siz Avusturya'da, İsviçre'de, Almanya'da işte bitkileri toplarken yetkili misiniz, değil misiniz, izniniz var mı? Her önüne gelen bitkiyi toplayamaz. Bunun bilinmesi lazım. Dolayısıyla 1947'den beri burada bitkiler toplanıyor Anadolu'da. Fakat enteresan olan şu, izinleri yok. Yani 3 Eylül 2019'da da bunun yönetmeliği çıktı. Yani bu tohumlar Anadolu topraklarından aldığınız her türlü bitki malzemesi bu milletin malıdır. Yani kamu malıdır der. Yani dolayısıyla bu yönetmelik üzerinde zaten yaklaşık olarak 1,5 yıldır biz çok ciddi bir şekilde çalıştık. En nihayet 3 Eylül 2019'da da bu resmi gazetede yayınlandı. Şimdi bu tohumların biz orada olduğunu öğrendik ve biz bunları istedik. İstediğimizde bize önce vermek istemediler. Nasıl olur dediler. Bakın dedik, yasaya karşı geliyorsunuz. Yani bu doğru bir şey değil. Ve en nihayet bunları aldık biz. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin koruması altındadır. Yani resmen siz Anadolu topraklarının yani coğrafyasındaki isimleri değiştiriyorsunuz. Ve bunlar bilimsel makale olarak yayınlanıyor. Bizimkilerin bundan haberi yok. Kültür Turizm Bakanlığı burada harekete geçtiyse bunun bir sebebi var. Öyle Türkler el koydu filan diye bir şey yok. Zaten bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şeyidir, malıdır. Yüce Türk milletine ait. Siz o tohumu araştırmak istiyorsanız önce bizden izin alacaksınız. Bizim haberimiz olacak. Dediler ki hatta bize, ya bunun götürüyorsunuz madem, tabii götüreceğiz. Hakkımız çünkü bizim. Bari dediler yarısını alın. Hayır dedik. Yani ben de tabii şeydeyim, Hattın o bir ucundayım. İşte üçte birini paylaşalım filan. Benim verdiğim cevap da biz Anadolu'yu böldürmeyiz dedik. Yani Anadolu bir bütündür. Nereden toplanmışsa. Şimdi bakın, bunlar çok önemli şeyler. Yani siz bir bilimsel makale yazıyorsunuz. O makalenin içine o bitki zikredilirken bütün dünya Ermenikum, Kurdikum, Bizantikum, yani Anadolu topraklarından insanlar bizim tohumlarımızı, bizim bitkilerimizi topluyorlar ve bunlara bu isimleri veriyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Mesela buradan Turan, Triticum turanicum buğdayını almışlar, götürmüşler. Yurt dışında bunun ismi değişmiş, bambaşka bir isimle bu patentlenmiş, tescil edilmiş. Adamlar dünya milyon milyon, üç haneli milyon dolar para kazanıyorlar bundan. Bunlar bu ülkenin milli genetik kaynaklarıdır. Yani bunlara bir sahip çıkmak zorundayız. Yani bunun gibi onlarca örnek verilebilir. Bir ülkenin geleceği bu tohumlara bağlı. Yani sizin genetik kaynaklarınız ne kadar zenginse biyolojik çeşitliliğiniz de o kadar zengin demektir. Yani dünyada bir gıda güvenliği sıkıntısı var artık. Paha biçilmez. Paha biçilmez tohumlar. Yani bugün bakın, dünyada neredeyse kültüre alınmamış tohum kalmadı. Biliyor musunuz? Her şeyin kültüre alıyorlar. İşte domates tohumu diyorsunuz, hemen kültüre alınıyor. Biber diyorsunuz, kültüre alınıyor. Elma diyorsunuz, kültüre alınıyor. Yani rafa baktığınız zaman reyonda bütün hepsi tornadan çıkmış gibi aynı biber, aynı domates, aynı elma. Yani hiç aralarında sanki boy farkı bile yok. Neden? Çünkü hepsi kültüre alındı. Genetik kaynaklarından çıktığı gibi o biyolojik çeşitliliği içerisindeki varyantları yok artık. Yani onun için bizim bu tohumlarımızın varyantlarını çok iyi korumamız lazım. Bunları iyi değerlendirmemiz lazım. Özellikle de dominant genlerine bakarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına bunların ne yapılması lazım? Tescillenmesi lazım. Yani unutmayın, bu ata tohumları dediğimiz şey kamu malıdır.